Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle beraber yükleme etkinliği ödüllerimizi alacağız. Ondan sonra da yeni otomat var arkadaşlar. Katana otomatı, efsane bir katana. Orada elmas harcayacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sona kadar izlediğiniz takdirde beğenirseniz like atabilir. Ayrıca kanalıma abone olmak isterseniz de abone olup bildirimleri açtıktan sonra video yorumlarınızı atabilirsiniz. Hepsini okuyup kalp attım biliyorsunuz. Önceki video şu an beş yüz izlenmeyi bile geçememiş arkadaşlar. Birazcık üzdü. Yunus abim hesabımda part iki yapmıştım. O videoya bir destek olursanız çok sevinirim. Çünkü gerçekten bin izlenmeyi geçmeyince bayağı moralim bozuluyor arkadaşlar. Yani bunu söylemiş olayım. Özel desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. İzlenme bir artıp bir azalıyor. Yani bini geçen videolar gerçekten güzel destek alıyordu öncekiler gibi ama dünkü video neden öyle olmadı. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Bu videoya da dünküne de bekliyorum. Ayrıca videonun sonuna doğru bir konuşma yapacağım. O konuşmayı ister dinlersiniz ister dinlemezsiniz. Önemli bir konu arkadaşlar. O yüzden sona kadar izlemenizi öneririm. Yani sabahta yaşadığım bir olayla ilgili bu konuya bir açıklık getireceğim arkadaşlar. Kimsenin konuştuğunu görmedim bu zamana kadar. Ben konuşacağım o yüzden. E, neredeyse şimdi ödüllerimizi bir alalım önce arkadaşlar. Videonun sonunda hallederiz onu. Muhafız duvar trap yüklemesi var. E, böyle yüz elmaslık güzel X P'miz var. Bunu alalım. M P kırk yeni Chrome Sonic için iki tane kutu veriyor. Bu iki tane kutuyu da alalım. Bunun yanına da arkadaşlar şöyle bir iki yüz elmaslık muhafız duvar trap'imiz var. Ki çok güzel bir muhafız duvar. Onu söylemiş olayım. Harbiden bayağı güzel. Bayağı bayağı güzel. Evet arkadaşlar bunları aldık. Şimdi bu yap peste ödüllerimiz var herhalde. Oradan da şunları aldık. Çanta manta geldi herhalde sanırsam. Evet arkadaşlar şimdi otomatımıza gidelim seri bir şekilde vakit kaybetmeden. Çünkü videonun sonunda dediğim gibi bir konuşma yapacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Arkadaşlar şimdi beş artı birlik böyle bir katanamız var. Güzel trap ışığı falan. Harbiden güzel. Vallahi güzel bu arada katana. Çok iyi arkadaşlar ve bence ucuza geliyor. kırk parçaya geliyormuş. beş artı bir şey mi? yetmiş beş elmas. Ucuza geleceğini düşünüyorum. Parçalar şöyle güzel zaten sayıları da. Bence şanslı oluruz. Direkt hızlı hızlı şak şak yaparak gidelim. Ee, buradan dört parçamızı aldık. Hiç fena değil abi dört parça. Devam abi. Gayet iyi arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi parçayla beraber toplam on bir parçamız oldu. Dediğim gibi kırk parça lazım. Hızlıca gidelim. Uy, süper arkadaşlar. <laughs> Full parça geliyor. Güzel. Yapıştır kankam. Aynen. Buradan da ikili birli falan filan geldi. yirmi beş parçamız oldu arkadaşlar. Şu an üç yüz elmasımız gitti. Bence güzel gidiyor. Kötü olduğunu düşünmüyorum. Evet buradan da bir bir ama bir bir kötü mesela. Hani onlu falan verse daha güzel olur veya beşli verebilirdi. Olsun, sağlık olsun. Zaten kırka az kaldı şu an. Aha ikili daha geldi, güzel. otuz beş parçamız oldu.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan da toplam kırk parçaya ulaştık. Şu anda beş yüz elmas arkadaşlar. Bitti bu kadar. beş yüz elmasa aldık. Gördünüz mü? Bence kesinlikle değer. beş yüz elmasa şöyle bir katana. Müthiş bir katana arkadaşlar. Ve ucuz. Neden ucuz olduğunu bilmiyorum ama ucuz yani, anladınız mı? Evet, bunu böylece almış olduk. Yorumlara hayırlı olsunuzu alırım. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde şöyle aldığımız eşyalara bakalım. Yeni katana desenimiz ki güzel. Gerçekten güzel. Gerçekten güzel abi. Kuşandık şöyle arkadaşlar. Ve yetmiş dokuzuncu muhafız duvar desenimiz birazcık dursun ya. Birazcık harbiden güzel. Bayağı güzel arkadaşlar. Kral tacı falan var. İşte kuru kafadır, iskelettir. Bir yandan böyle diskotek, bir yandan da böyle kuru kafa falan var. Yani hem ciddi hem eğlenceli bir muhafız duvarı olmuş. Beğendim. Tabii ki bu güzel. En iyisi bu zaten, her zaman diyorum ama birazcık kuşanalım. Bu da arkadaşlar dediğim gibi yirmi beşinci katana desenimiz ve ben çok güzel şekilli olduğunu düşünüyorum. Bayağı da güzel oldu. Şöyle elimizde de duran bir katana deseni olduğunu diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bahsetmek istediğim konuyu hızlı bir şekilde anlatacağım. Ondan sonra da videomuzu sonlandıracağız ve takdirinizi yorumlarda bekliyorum. Şimdi arkadaşlar olayın başlangıcına gidelim. Biliyorsunuz ben her insanla dost olmam. Yani kavga ettiğim, çok kavgalı olduğum insan var bu oyunda benim. Takipçilerim beni sever tabii ki ama bunun dışında işte YouTube kanalıdır bilmem nedir var. Kavgalı olduğum çok insan var. Herkesi sevmiyorum açıkçası. Ee, arkadaşlar şimdi şunu söyleyeyim. Bir YouTube kanalıyla gene kavga etmiştik. İşte o olay kapandı falan filan. Yani çözüldü yani, o olay bitti. Ee, işte onun bir tane arkadaşlar fanlarından herhalde, bilmiyorum. Bana savunan birisi yani. Vanlı ile beraber gruptayken geldi. Fox Mami diye bir çocuk. Geldi arkadaşlar. Savunuyor işte, yok şöyle böyle niye kavga ettin falan filan. O adam haklı falan filan. Ondan sonra arkadaşlar olay böyle uzadı, ciddiye büründü falan. Küfür ediyoruz. Karşılıklı ben de küfür ediyorum. Haliyle küfür ederim yani. Kimsin çünkü, seni ilgilendirmiyor mevzu. Fanıysan git yorumunu at. Bana yorum atma ya. Atamıyor zaten. Benim kanalımda engelli şu an bu arada. O dediğim çocuk. Ama arkadaşlar gene işte bu sabah kılanıma geldi. Şu çocuk arkadaşlar. Hemen gösterelim. Kılanıma geldi. Sızmış yani, öyle söyleyeyim. Geliyor işte ekle falan diyor bana. Dedim eklemeyeceğim. Ben seni tanıdım. Neden ekleyeyim yani? Falan filan arkadaşlar. Dost olmaya çalışıyor. Yani ben yaşanmış geçmişi unutmam. Şu çocuk arkadaşlar. Tamam mı? Şu anda ismi bu. A Z L Mami olmuş. Şu anda ismi bu. Gelmiş arkadaşlar. Şimdi işte dost olmaya çalışıyor. Olmam kardeşim. Şimdi bu çocuğun biyografisi arkadaşlar ben gördüğümde en son. Bakın şöyle söyleyeyim size. Bir keresinde bir profiline denk geldim. Baktım. Kürdistan yazıyor arkadaşlar. Kürdistan'ı destekleyen birisiydi bu. Şu anda bence halen daha öyle de. Biyografiyi ben sonra tepki gösterdim buna. İşte sen teröristsin, ben seni niye ekleyeyim falan dedim. Vanlı ile gruptayken de dedim.
Ondan sonra arkadaşlar küfürleşik falan gitti bu. Bu sabah gene geldi klana işte. Klanıma sızdı. Sızdığını sanıyor aklınca. yirmi dört saat sonra gidecek. Sıkıntı yok. Arkadaşlar e, gelmek istediğim nokta şu. Aranızda bu oyunda çok fazla şey var arkadaşlar. H D P klanları var. Tagı böyle H D P. Klanın ismi de H D P böyle. Bu insanlardan ben nefret ederim. Bak gerçekten nefret ederim arkadaşlar. Ben vatansever birisiyim. Mustafa Kemal Atatürk'ü destekleyen birisiyim. Vatanımı kuran, Türkiye'yi kuran insanı destekleyen birisiyim. Benim şehitlerime saygım var. Eren Bülbül, Ömer Halislere saygım var. Yani bu insanlara saygı duymak zorundasınız. Siz Kürt olabilirsiniz. Bu çocuk da Kürt büyük ihtimal ama Kürdistan'ı destekliyor. İşte arkadaşlar Kürdistan'ı destekleyen insan benimle dost olamaz. Anladım, eklemem o insanı. Eklemem yani. O insanı yok ederim ve burada da V S attık arkadaşlar. altı sıfır koyduk. Klanıma geldiği için sevgilime de küfür etti bu arada gelip. Küfür falan etti. Klan chat'tekiler gördü zaten. Ben de V S'ye çağırdım. bir V S bir attık. Önce bir V S bir attık arkadaşlar. Şöyle tokatladım. dört bir koydum buna. Tamam mı? Vatan haini. Vatan hainlerini destekleyenlere karşı böyle işte koydum. altı sıfırda üç ve üç istedi sonra. Şu ablası mıdır? Abisi midir? Şunları çağırdı arkadaşlar. Bunları da koyduk yani. Bunları da tamam, bunlara bir şey demiyorum gerçi. Çok önemli değil ama sonuçta bunun yanına gelmişler. Yeneceklerini sanıyorlar. altı sıfır bunları da ezdik. Yani arkadaşlar gelmek istediğim nokta şu. Kürt olabilirsiniz. Beni izleyebilirsiniz. Azeri de olabilirsiniz. Ama Türk bayrağı altında yaşadığınızı kabul etmek zorundasınız. Vanlı. Arkadaşlar Vanlı benim en yakın dostumdur. Kürt bu çocuk, tamam mı? Vanlı. Kürttür zaten. Vanlı olduğu için otomatikman Kürt oluyor. Yani arkadaşlar Vanlı bile Türk bayrağına aşık bir insandır. Bunu yapmak zorunda çünkü. Anladınız mı arkadaşlar? Başka bir bayrağımız yok bizim. Hepimiz bu bayrağın altında yaşamak zorundayız. Yıl olmuş iki bin yirmi üç, bunu hala bilmeyenler var. Yok H D P'yi destekleyen, Kürdistan'ı destekleyen. Bunları destekliyorsanız arkadaşlar beni takip etmeyin. Açık ve net bir şekilde söylüyorum. Yani bunları destekliyorsanız beni takip etmeyin gerçekten. Ben vatansever birisiyim. Vatan hainlerini destekleyenleri ben desteklemiyorum yani. Bu kadar basit. Bu konu tartışmaya açık bir konu falan da değil arkadaşlar. Yani gayet. Yoksa arkadaşlar böyle geliriz. Böyle olur yani. Kılarıma sızmaya çalışıyor falan filan. Küfürler ediyor. Sevgilime küfürler ediyor. Sinirlendirdi beni. Ben de bunu yaptım. Al. Videoda gösterdim şimdi yani. Herhalde şu anda neler düşünüyordur kim bilir. Yatağına geçmiş. Ağlıyor mudur bilmiyorum artık. Oyundan direkt çıktı arkadaşlar bu arada. V S bitti anda kaçtı. Bakın arkadaşlar şu çocuk var ya Cano. Bu Ali. Pervin'in arkadaşı ama benle de arkadaş oldu yani. Severim. Samimi çocuk. Kürt arkadaşlar. Ali Kürt. Bakın tag adında yirmi bir var bu çocuğun ama bu çocuk arkadaşlar gidip de ben Kürdistan, şu Kürt bayrakları falan filan imzasına yerleştirmiyor. Çünkü desteklediğini ben düşünmüyorum zaten. Desteklese söyler açık açık. Takılamaz benimle yani. Takılmam ben onunla öyle bir şey yapsa. Pervin. Pervin Azeri arkadaşlar. Azeri ama Kürdistan diye gezemez. Anladınız mı? Terörist gezi, gezmiyor yani.
Yani arkadaşlar bu konu böyleydi. Bu oyunda gerçekten çok fazla var böyle hani H D P taglı insanlar var. Kürdistan destekleyen çok insan var. Böyle imzalarda görüyorum arkadaşlar. Ve dört senedir bunlarla ben bu oyunda gerçekten çok şey yaşadım yani. Mesela gruba giriyorum dünyadan. altmış bir vardı adamda bir zaman hatırlarsanız. Ecel altmış bir yazıyordu. altmış biri gördüğü anda böyle şey diyor mesela adam. Lan bunu at Trabzonlu. O yüzden arkadaşlar ben altmış biri kaldırdım. Gerçekten bu yüzden kaldırdım. Hani gruptan böyle herkes atmasın diye. Kaldırdım. Şu anda çok atmıyorlar. Şu Trabzon şeyini görünce gerçi gene atan var ama neyse yani o, onlara bir şey demiyorum arkadaşlar. Şu anda zaten çok fazla gruba ge-, önceden gidiyordum da şu an gitmiyorum. Hani atanlar çok oluyor cidden. Gruptan atanlar zaten hep var arkadaşlar. Öyle küfür edip atıyor falan filan. Onlar ayrı konu ama Trabzon'u görünce ayrı bir atan var. Bazı illere karşı cidden ayrı atanlar var. Bu V S'yi atarken de arkadaşlar kill montaj videosu ben kaydına aldım. PROBLEX klan'a atacağım. Yani o çocuğa da buradan izliyorsa eğer söylemiş olayım. Kanalda engelli yorum atamaz. O kill montajı direkt Instagram f f nokta problex klan problex nokta klan arkadaşlar. Bu videonun açıklamasında da var. Instagram klan hesabımızı takip ederek o videoyu izlersiniz. Bu videodan sonra onun editini yapıp Instagram'da paylaşacağım ki ünlü olsun. Bu insanlar hak ediyor çünkü bunu. Tabii çok fazla kişi görmez klan hesabını takip etmediği için ama sonuç olarak orada kalıcı arkadaşlar. Gö- gören görsün yeterli. Zaten hesap, e, açık bir hesap değil klan hesabı falan. Gören görür aga, sıkıntı yok. Takip ederseniz görürsünüz. Evet arkadaşlar bu videomuz böyleydi. Yani büyük ihtimal kimsenin bahsetmediği bir konuya açıklık getiriyor, getirmiş oldum arkadaşlar. Bu oyunda çok fazla var bu tür insanlar. Gerçekten terörist destekleyen insanlar çok fazla var. Bunlara ben her zaman mücadele etmeye devam edeceğim. Ama bunun hakkında bir daha konuşmayı düşünmüyorum. Onu söylemiş olayım. Sizler dediğim gibi böyle türden insansanız, destekliyorsanız beni izlemeyin. Bu kadar basit yani. Umarım dediğim anlaşılmıştır. Bu çok net bir konu arkadaşlar. Vatan konusu bu. Bu tür insanları desteklemiyorum. Benim yanımda da istedikleri kadar hiçbir zaman şey istesinler böyle. Dost olalım desinler. Olamaz. Öyle bir şeyin imkanı bile yok. Küçük çocuk zaten. Bunu da söylemiş oldum arkadaşlar. Evet, bu konu böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Çok gerçekten içimi dökmek istiyordum bu konu hakkında. Çünkü dört senedir görüyorum. Çok fazlalar. Harbiden varlar bayağı yani. Ama Kürt olup ülkücü olan, Türk bayrağımızı destekleyen bir sürü insan var. Onlara da buradan selam olsun. Hepsini severim, sayarım. Bu insanlar adamdır. Bu insanlar gerçekten vatansever insanlardır. Ama dediğim gibi böyle pürüzler de var arkadaşlar. Var mı? Var. Yani var. Yapacak bir şey yok. Bunlara karşı bu şekilde bir konuşma yapmış oldum. Bu insanlar beni takip etmesin. Bu konu böyleydi. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Videolarıma da destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın ve bay bay.